Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar. Biz bugün Asel Mira'yı cıbı cıbı yaptıracağız. Banyo yaptıracağız.
Cıvı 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 cıvı.
Onun için böyle küvetini getirdik. Asel Mira'yı koyalım mı anneciğim küvetine?
Koyalım anne.
Zaten merak ediyor arkadaşlar. Sabahtan beri bunu ellemeye çalışıyordu küvete. Ayağını çek anneciğim. Heh. Gel bakalım Asel Mira, hop bırak ablası.
Tamam.
Otur bakalım içine Asel Mira'cığım. Şimdi cıbı cıbı yapacaksın, tamam mı? Otur. Otur bakalım. Beğendin mi sen burayı Asel Mira? Arkadaşlar artık desteksiz biraz biraz oturabiliyor. Kızım al bakalım. Şimdi ben sana su getireceğim. Böyle ben birazcık kovaya su dolduracağım.
Anne ben de ben de üstüne dönebilir miyim?
Tamam anneciğim, beraber yıkayacağız zaten. Sen birazcık su dökersin. Kafasına böyle dalin şampuan dökeceğiz arkadaşlar. Asel Mira, anneciğim sen bunlarla mı oynamaya çalışıyorsun? Bak burada yengeç var. Burada su damlaları var, balıklar var.
Anne bunlar şeker mı?
Anneciğim herhalde içinde yapışkan sticker. Asel Mira, ben suyunu getireyim mi anneciğim banyoda senin ya?
Ben de getir.
Siz bekleyin o zaman. Asel Mira üşümeden hemen banyosunu yapalım. Sevdin mi kızım sen burayı?
Anne ayaklarını buraya uzatıyorlar.
Oraya uzatmaz anneciğim, öyle düşer. Şimdi ben kardeşimi böyle tutacağım. Sen bunu nasıl dökeceksin, tamam mı, yavaşça?
Tamam.
Bakalım Asel Mira'nın arkadaşlar suyu tam ona uygun arkadaşlar. Vücut sıcaklığında. Oh, sıcacık su. Hemen bunu doldurayım. Bir an önce Asel Mira'yı banyo yaptıralım. Su orada dolarken şampuanımızı da götürelim. Asel Mira bak kızım, seni bu şampuanla bıcı bıcı yapacağız, biliyor musun sen? Hayır, bu yenmez. Banu Alya kardeşini tutsana, buraya kalkmaya çalışıyor. Bu yenmez anneciğim, bunu böyle kafana dökeceğiz, mis gibi yapacağız. Aa, ne yapıyorsun, dur. Aa bak düşecek.
Ya çadırı mı?
Kalk ayağa. Allah Allah. Heh, ne oldu? Durmadın mı sen içinde? Yaramaz seni.
Anne!
Aa evet anneciğim, banyoda kullandığımız süngerini getirmeyi unutmuşum. Asel Mira, o süngerle şimdi cıbı cıbı yapacaksın. Hayır bak. Aa, gözü Dalin de görüyor musun anneciğim?
Yaparım.
Dalini almaya çalışıyor. Otur bakayım şuraya, otur.
Anne tabii de çok güzel.
Heh.
Çok da tatlı.
Evet, Dalini de buraya koyalım. Asel Mira görmesin arkadaşlar. Gördüğü an onu almaya çalışıyor. Aa bak bak gördü. Al anneciğim al.
Anne,
Asel Mira alacak diyor yoksa onu.
kendi kafama sıçacağım.
Hayır anneciğim, verir misin onu bana? Şimdi birazdan banyo yaparken dökeceğiz Asel Mira'nın kafasına. Tamam mı? Sevdin mi sen burayı? Hiç ağlamıyorsun.
Şunu ver.
Bakıyorum da. Dikkat et anneciğim, düşmesin kardeşin. Evet arkadaşlar, Asel Mira'nın cıbı cıbı zaman. Aa ne oldu anneciğim? Sevmedin mi suyu sen? Aa istemiyor suyu. Asel Mira bak bak bak. Bak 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 anneciğim, bak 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 bak.
Aa, elim yandı.
Yok anneciğim, o kadar sıcak değil, güzel. Cıp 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 Asel Mira. Hadi oyna anneciğim, hadi oyna bak. Aa suyla oyna. Gel bakalım, azıcık da köpük sıkalım şöyle. Bakalım köpük köpük olacak mı buralar?
Köpük köpük.
Tamam. Dur bakalım.
Aa Asel Mira bak köpük köpük yaptık her yeri. Hadi oyna gel. Böyle böyle yap. Arkadaşlar Asel Mira sevmedi herhalde suyu. Anneciğim oynasana, normalde seviyorsun ya sen suyu. Asel Mira.
Hadi.
Hayır anneciğim öyle üstüne dökme dur. Şimdi yavaş yavaş dökeceğiz her yerine arkadaşlar. Suya alışması için, yoksa ağlıyor bir anda dökünce. Asel Mira bak ne güzel köpükçük yaptık sana. Dur bakalım az az suyu dökelim. Ay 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 ay.
Aa, anne elim hep köpük oldu.
Ama dur anneciğim azıcık kollarını sıva Banu Alya. Ay Asel Mira sevdin mi sen, sevdin mi? Ya da kafasına en son dökelim, ağlayacak gibi. Dur anneciğim dur. Bana bak bakayım. İşte bu kadar.
Hadi anne köpük köpük yapalım.
Dur köpük köpük yapalım. Hadi buraları birazcık daha köpük yapalım. Asel Mira. Ay çok güzel oldu bu yaşı ya. Sevdin mi sen? Hadi bakalım. Ay Banu Alya anneciğim suyu az az dökelim mi kardeşin? Hadi gel bakalım al sen şu suyu. Tut anneciğim.
Tamam ben.
Heh, şöyle kollarına getir anneciğim. Kollarını ellerine dök bakalım. Azıcık azıcık dökelim. Kızım getir seni. Elleri yaramaz seni. Ver anneciğim sen bana azıcık dök suyu. Hoppala. Şöyle her yerini yıkayalım. Mis gibi koksun. Dök anneciğim biraz da. Hoppala. Sen biraz sevdin mi suyu sen? Sevdin mi? Ay hiç bakmıyor arkadaşlar. Şu an pek mutlu değil herhalde. Gel şu küçücük minnacık ayaklarını da yıkayalım anneciğim.
Hayır bunu oynuyor.
Ayaklarına da dök Banu Ali ablası. Dök bakalım. Ne oldu kızım? Beni kurtar der gibi bakıyorsun ya.
Şu ayaklarını yapalım.
Asel Mira sevmedin mi? Dur gel biraz daha köpükçük yapalım Banu Ali. Asel Mira oynamazsa biz seninle ikimiz oynayalım gel. Hop köpük köpük oldu her yer ya. Banu Ali sen de girsene küvetin işte. Aa bak aa sabunu yiyor olmaz.
Anne nasıl diyeyim?
Ağzına sokmuş ya. Hayır olmaz Asel Mira olmaz diyorum. Bu giyemezsin. Ağzın köpük mü oldu ya? Dur bakalım. Allah'ım hala ağzını açıyor. Köpük mü yiyeceksin? Anneciğim dur köpüğü verme. Baksana yemeye çalışıyor. Oyun oynasın diye biz köpük yaptık. Asel Mira arkadaşlar köpüğü yemeye çalışıyor. Banu Ali ya. Bence Asel Mira'dan sonra sen gir anneciğim bu küvetin içine. Seni banyo yapalım olur mu?
Tamam. Olur.
Hadi bakalım hadi Asel Mira banyo olman lazım. Bir an önce kurulayacağız seni, üşütmememiz lazım. Hadi bakayım. Dur bakayım.
Sırtına da yapalım.
Dur gel bakalım Asel Mira, ayakların falan ay çok kirlendi. Yat bakalım azıcık şöyle. Aferin işte bu kadar. Küvetin içine yat kız, ne yaptın sen ayaklarını öyle ya? <laughs> Ay seni minnoş seni, ayaklara bak ayaklara.
Kafasını da yapsın mı suya?
Evet anneciğim arkadaşlar biz şimdi Asel Mira'yı tamamen yıkayacağız. Sonra uyuturken videomuza devam edeceğiz. Asel Mira banyomuzu yaptık mı aşkım? Cıbı cıbı yaptık mı? Senin uykun geldi mi? Sevdin mi sen banyo yapmayı? Banu Ali ne güzel banyo yaptırdık değil mi Asel Mira'yı?
Evet cıbı cıbı yaptı.
Senin üstüne ne oldu böyle?
Su derdi.
Hii, dizin falan her yerin sırılsıklam olmuş. Sanki arkadaşlar Banu Ali'yi banyo yaptırdık. Kızım sen nereye kalkıyorsun artık? Ee, e yapacağız Asel Mira. Hadi anneciğim ee. Ablası bunun biberonu vardı, suyu vardı, maması vardı. Onları bana bir getirir misin?
Tamam.
Mutfaktaydı sanırım. Asel Mira bana bak artık uyuma zamanı ama kalk. Aa nasıl kalkıyorsun ya? Kalkma Asel Mira. Hadi anneciğim hala kalkacağım diye uğraşıyorsun Asel Mira. Getir anneciğim hadi getir bir ablası. Susadı herhalde. İlk önce su verelim. Sen de o üstünü hemen değiştiriyorsun tamam mı?
Tamam.
Sırılsıklam olmuşsun.
Aç bakalım ağzını. Ya da bekle anneciğim, kardeşini uyutalım. Hava sıcak, o kadar soğuk değil. Sonra ben sana yeni güzel kıyafetler veririm.
Tamam.
Anlaştık mı? Allah, iç bakalım suyunu hadi, seni gidiyor. Su tablası sen. Bakayım maması yeter mi Asel Mira'ya? Herhalde yeter arkadaşlar. Onu istemiyor anneciğim, bırak artık. Mamasını emsin. Asel Mira'yı uyutalım, güzel güzel üstümüzü giyinelim. Olur mu Banu Alya?
Tamam anne.
Hangi kıyafetini giyeceksin?
Bilmiyorum anne.
Şöyle güzel mor takımların var, diğer morlar.
Aa, nice.
Onları giyer misin? Evet, onları giyelim, tamam mı? Al bakalım.
Tamam.
Asel Mira hadi anneciğim. Ee, ee yapalım. İçsin anneciğim mamasını. Hadi bir an önce uyu Asel Mira ya. Kızım bugün hiç uyumadı biliyor musun doğru düzgün?
Ha.
Banyo yaptırayım belki uyur dedim ama herhalde yine uyumayacak.
Aa, kendi diyor.
Aferin sana, hadi iç. Ay, tırnaklarını kesmeyi unuttuk.
Artık büyüdü.
Asel Mira'nın tırnakları ne kadar uzamış arkadaşlar. Şuna bakın, minnak minnak ama yüzünü, evet yüzünü çok çiziyor.
Dişi de çıktı. Hatta üç tane çıktı.
Hayır anneciğim, iki tane diş çıktı. Hadi o zaman ee yapacağız.
Hayır anne, üç tane.
Asel Mira hadi kapat gözlerini. Ee, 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 Asel Mira hadi. Asel Mira uyu anneciğim. Banu Alya, Asel Mira'nın küvetini sevdin mi anneciğim? Küçükken onunla sen de yıkanıyordun biliyor musun?
Evet.
Arkadaşlarımız acaba küçükken onların da böyle küvetleri var mıydı? Soralım bence, yorumlara yazsınlar.
Bence var.
Arkadaşlar sizin de böyle Asel Mira gibi küvetiniz varmışsa bebekliğinizde. Uyuyacak mı? Heh, tamam. Ee, yorumlara yazın arkadaşlar, bekliyoruz sizden. Biz şimdi Asel Mira'yı uyutacağız. Sonra da Banu Alya'ya güzel bir kıyafet seçeceğiz değil mi Banu Alya'cığım? Ya da sen git istersen seçe dur, olur mu?
Tamam.
Ben sonradan geleyim. Hadi ben kardeşini uyutayım, hemen geleceğim Banu Alya. Hadi Asel Mira. Ee, ee, ee. Piş, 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 piş. Asel Mira uyuman lazım ama anneciğim hadi. Ee, ee, ee. Arkadaşlar sonunda Asel Mira'yı uyuttuk. Şimdi Banu Alya'nın yanına üst kata çıkabilirim. İyi geceler Asel Mira. Ben ablanın yanına çıkıyorum şimdi. Banu Alya acaba hangi kıyafetlerini seçti arkadaşlar? Gerçekten çok merak ediyorum. Banu Alya seçtin mi?
Aa, bunu da yiyeceğim, bunu da.
Saçmalama anneciğim, o ne öyle ya?
Anne ben vazgeçtim. Bunlar daha editini falan güzel.
Hayır diyorum Banu Alya'cığım, bunlar olmaz bir kere.
Hayır anne.
Anneciğim düğüne falan gider gibi giyinemezsin ki evde.
Bu mu? Anne hangisi daha güzel?
Banu Alya'cığım hayır anneciğim bak bunlar olmaz diyorum. Ver şunları bana.
Anne.
Banu Alya ama anneciğim bunlarla evde nasıl gezeceksin? Gezemezsin ki.
Gezerim ben. Hangisi daha iyi benim için?
Her yere takılır bence, elbiselerin yırtılır. Benim sana dediğim diğer o eşofman takımlarından giyinebilirsin istersen.
Hayır, ben bunu diyeceğim.
Ay anneciğim ya, vallahi sana gücüm yetmiyor artık.
Yok yok, bunu diyeceğim.
Anneciğim ama bak bununla gezemezsin diyorum Banu Alya.
Yok, gezerim anne.
Kardeşin uyudu, beni bağırtma. Ay sen biri uyanırsa şimdi ne yapacağız? Anneciğim hadi bak benim sözümü dinle.
Hayır anne, ben bunu diyeceğim.
Lütfen. Emin misin? O zaman bugün bütün gün bu elbiseyle gezmek zorundasın.
Tamam.
O zaman arkadaşlarımıza soralım. Arkadaşlar yani siz evde bu kıyafetlerle gezer misiniz? Banu Alya bu kıyafetle bütün gün gezeceğini söylüyor. Sizi çok seviyoruz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı sakın unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.
Merhaba Arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz üzere Banu Alya çok coşkulu, çok mutlu. Çünkü neden? Neden Banu Alya?
Çünkü pembiş videosu çekiyoruz.
Evet arkadaşlar, pembiş videosu biliyorsunuz Banu Alya tam bir pembe aşığı. Kıyafet, abur cubur, böyle aklınıza gelebilecek defter, kalem, her şeyin pembesini çok seviyor.
Evet.
Ve bu videoyu çekmeyi çok istedi. O yüzden arkadaşlar şimdi ilk olarak neyden başlayacağız?
Üstlerinden
Evet, ilk önce arkadaşlar bu normal kıyafetleri Banu Alya'nın.
alıyorum.
Şimdi Banu Alya pembiş kıyafetlerini giyecek. Bu tişörtünü giyecek. Şu eteğini de çok seviyor Banu Alya.
Evet.
İçinde pembeleri var bu eteğinin de. Şimdi o zaman üstümüzü değiştirelim ve diğer pembe şeylere geçelim. Evet arkadaşlar, Banu Alya hazır.
Bir dakika.
Ay evet, işte döndü tatlış kızım benim.
Anne bir şey unuttun.
Ne unuttuk aşkım? Ay nereye gidiyorsun? Ay nereye gittin?
Olay.
Hii, pandufların mı? Ama anneciğim hava çok sıcak. Yaz ayındayız. Pandufları niye giyiyorsun ya?
Hayır ben bunu çok seviyorum.
Anneciğim ama yaz dönemindeyiz. Onları niye giyiyorsun ya?
Yiyeceğim.
İyi hadi giy bakalım o zaman. Giydin panduflarını.
Evet.
Evet arkadaşlar, Allah dikkat et kızım, düşeceksin. Panduflarını da giydin. Banu Alya, peki e, toka olarak, taç olarak hangilerini seçeceksin? Bak ben hazırladım onları da buraya arkadaşlar. Hazırladık Banu Alya'nın taçlarını.
Burada da peynir var.
Evet, pembiş peruğumuzu da takacağız. Bunları peruğun üstüne takacaksın anneciğim. Peruğun üstüne hangisini takmak istersin?
Anne. Bu daha pembe hoşlan. Bunu alıyorum.
Hmm, bunu mu seçtin? Tamam.
Şunu.
Tamam olur. E, o zaman bunları takmana gerek yok onu taktığına göre. Peki bu ojelerden hangisini seçeceksin?
Bu.
Bunu seçiyorsun, tamam. Peki Banu Alya anneciğim, abur cubur olarak yiyecek içecek neler aldın?
Anne hayır onu hiç söyleyemem. Sürpriz olsun.
Sürpriz mi olacak?
Evet.
O zaman arkadaşlar sürpriz olacağına göre biz Banu Alya'nın peruğunu takalım. Tacımızı da takalım. Ondan sonra abur cuburlarımıza geçelim. Çünkü ben merak ediyorum çok. Acaba Banu Alya neler aldı? Ve Banu Alya hazır arkadaşlar. Şu güzelliğe bakar mısınız? Saçlara falan pembiş pembiş, toka pembe, gözlük pembe, pandufları pembe, kıyafet pembe. Her şeyin çok güzel oldu.
Bakın anne.
Evet, saçlarına bakın, kıvır kıvır hem de pembe. Banu Alya'nın en çok istediği. Sonunda oldu Banu Alya. Her istediğin oldu bugün, farkında mısın?
Anne o zaman biz çetelim.
Milkshake mi hazırlayalım?
Evet.
Ama anneciğim milkshake için çilek falan lazım. Almadım ki ben onlardan.
Anne senden bak nasıl yapacağız.
Allah Allah.
Sana göstereyim sürpriz.
Aa, çok merak ettim. Banu Alya neler aldı acaba ya?
Gel gel.
E, geliyorum. Ay, merak ettim. Nasıl yapacağız? Çilek de yok evde. Banu Alya kendi aldı herhalde. E nasıl yapacağız Banu Alya şimdi? Allah Allah, ne yapıyorsun? Dolabı açtın.
Neler alıyorsun Banu Alya? Ne aldın bakayım? Yüksek proteinli milkshake. Aa, hazır milkshake almışsın, inanmıyorum. Bunu yapacağız. Nasıl yapacakmışız? Bir bardak sütü kavanoza. Kavanoz getir hemen bakalım bir tane.
Tamam.
Arkadaşlar bir bardak sütle Banu Alya'ya milkshake yapacağız.
Getirdim.
Aç bakalım kavanozun ağzını. Tamam. Bir bardak süt koyacağız.
Ona çok çalkalayacağım.
Sonra da bunu kavanozun içine koyup böyle çalkalayacağız. Hazır mısın çalkalamaya? Evet anneciğim, şimdi ben sütü koydum. Şimdi bunu açacağız. Bunu e, sütü bunun üstüne koyacağız. Sonra çalkalayacağız değil mi?
Anne ben ama çok heyecanlıyım.
Acaba tadı nasıl olacak? Ben çok merak ediyorum. Hem de yüksek de proteini varmış yani. Ama kestim anneciğim.
Anne ben dökeceğim.
Dur ama sen dökebilirsin anneciğim. Ağzını çünkü hepsini açtım. Bakalım. Hii, şunun renginin güzelliğine bakın.
Evet.
Pembe pembe.
Ben bu bardağı dökeceğim.
Hadi dök bakalım ama dikkat etmen lazım. Anneciğim dökersin sen, bırak ben dökeyim. Hop. Aa, arkadaşlar çok güzel oldu ya.
Anne karıştıracak mı?
Şimdi bunu çalkalayacağız. İyice kapattım Banu Alya.
Ben çarptıracağım.
Çalkala hadi bakalım. Dikkat et ama sakın düşürme bak. <laughs> Düşürürsen pat diye her yer pes pembe olur Banu Alya. Çalkala çalkala, aferin sana. Sonra bunu hangi bardağa koyalım Banu Alya? Sen şu bardağı seviyorsun, buna koyalım mı?
Pembe. Evet çok seviyorum.
Tamam.
Anne ama ben orada bir tane daha pembe bardak gördüm. Hem de çiçek.
Banu Alya bak.
Tamam.
Pembe pipet de buldum sana. İçersin bunu.
Yeter mi?
Ver bakayım birazcık da ben kuvvetlice çalkalayayım. Arkadaşlar rengi gerçekten muhteşem oldu. Banu Alya bence yeter artık. Kavanozu açalım, bardağımıza dökelim, soframızı kuralım artık.
Evet yeter. Bu fırçanı ben sana.
Banu Alya, bunun tadına hemen bakacak mısın sen?
Evet. Ya artık
Kapağını biraz zor açtım. Döküyorum. Hazırsın değil mi?
biliyorum.
Arkadaşlar şuna bakın ya. Çok güzel koktu Banu Alya. Kokusuna bayıldım. Tadına bak bakalım, beğenecek misin? Aa, dibinde azıcık kalmış ama olsun. Tadına bak bakalım.
Gelmiyor.
Gelmiyor mu?
Evet.
Çok bastırmışsındır ondan. Hala mı gelmedi?
Hı hı.
Aa, pipetten mi gelmedi acaba? Şuradan bak bakalım tadına. Nasıl?
Hı.
O zaman soframızı kuralım mı bir an önce?
Evet.
Neler almış şuna bakar mısınız? Pembe çilekli puding almış.
Bakın abla.
Hello Kitty'li çikolata almış. Hem de üçlü, şunun tatlışlığına bakar mısınız?
Anne bir bakabilir miyim?
Aa, çok güzel kekler almış.
Evet çok güzel.
Değişik değişik iki tane kek, hem de pembe pembe bulmuş hepsini.
Anne bak döküyor.
Biri vişneli, biri çilekli.
Bak Sütü.
Hüptürik almış. Aa, Hello Kitty'li ne kadar çok abur cubur almışsın Banu Alya.
Bak.
Nereden buldun bunları? Bütün marketleri gezdin herhalde.
Evet.
Evet arkadaşlar, çok faydalı olan bir şey almış sonunda, kefir. Hem de çilekli almış. Çok tatlış olmuş Banu Alya. Bunu çok iyi yapmışsın anneciğim.
Evet.
Aferin sana. Hadi bakalım birazcık milkshake'inden iç.
Tamam.
Pastandan da yiyecek misin? Arkadaşlar pembiş pasta Banu Alya'nın en sevdiği pembe pasta.
Anne.
Pastandan da yiyecek misin?
Onu en sona saklıyorum.
En sona mı saklıyorsun? Tamam. Hangisiyle başlayacaksın? Ne yiyeceksin şimdi sen buradan? Söyle bakalım.
Bu.
Hüptürüyü mü açacaksın? Aç bakalım ye hadi. Aslında onun dondurması da çok güzel oluyor Banu Alya. Bence bir tanesini ye. Diğer ikisini de dondurma yapalım, olur mu?
Tamam.
Aç bakalım poşeti.
Anne bir tanesini doldurmaya.
Tamam olur. Sen nasıl istersen öyle olsun.
Ben bir tanesini yiyeceğim.
Tamam. Hadi ye bakalım. Aç Banu Alya, bana da verecek misin? Çok güzel görünüyor çünkü.
Yiyeceğim tabii.
Banu Alya, sana inanmıyorum arkadaşlar. Pembe kağıt helva bulmuş ya.
Evet.
Bunun arasına dondurma mı koyup yiyeceksin?
Evet. Çıtır çıtır pembe.
Bir şey diyeceğim. Hem kağıt helvan pembe hem de pembe dondurma yiyeceksin değil mi?
Evet.
Dolapta pembe dondurma gördüm. Onu da sen aldın tabii ki. Dondurmayı en son mu yiyelim Banu Alya?
Evet.
Tamam hadi bakalım, hüptiriğini açayım ben sana.
Buralara pasta ve buraları ikisini en son.
Pasta ve dondurmayı en son yiyeceğiz arkadaşlar. Banu Alya, peki hüptiriğini açayım mı? Sen açabilir misin? Hadi açayım ben sana. Al bakalım anneciğim, hüptiriğini de açtım. Arkadaşlar Banu Alya bugün her istediğine kavuştu. Pudingler, Hello Kitty'li pembiş pembiş abur cuburlar, kefirler, milkshake'ler, her şeyi aldı. Tam da Banu Alya'nın istediği gibi bir gün oldu. Banu Alya, pastana ve dondurma. İlk önce pastaya mı geçelim, dondurmaya mı geçelim? Hangisini istiyorsun?
Hmm.
Dondurma mı? O zaman ben senin kağıt helvanı açayım, içine de pembiş dondurma koyup getireyim mi? Ver bakalım kağıt helvanı anneye. Arkadaşlar Banu Alya hüptiriği yiyeceğim diye konuşmuyor bile yani. O kadar çok özlemiş hüptiriği. Evet arkadaşlar, kağıt helvayı açtım. Şunun renginin güzelliğine bakın ya. Pembe pembe. Şimdi burada da dondurmanın pembe olanından Banu Alya'ya koyacağım arkadaşlar. Banu Alya çok sevecek tabii ki. Baksana bunu da bitirmiş arkadaşlar. Bunu yeni almıştık. Çaktırmadan hemen Banu Alya dondurmanın yarısını bitirmiş. Konseptimize uygun olsun bari. Kaşığımızı da pembe aldım. Dondurmamız da pembe. Her şeyimiz pembe. Şöyle şunu arkadaşlar dondurmayla kaplayacağım şimdi. Evet arkadaşlar, dondurmayla kapladım. Şimdi üstüne de şöyle kağıt helvanın yarısını da koydum. Hii, şuna bakın ya. Her yer pembe. Arkadaşlar bu birazcık turuncu gibi görünüyor ama normalde rengi pembe. Herhalde kameranın açısından. Banu Alya, bitirdin mi hüptiriğini? Baksana, sana hamburger gibi dondurma getirdim. Hem de kağıt helvalı. Bak bakalım tadına, nasıl tadı? Isır bakalım.